Selam ben Deniz. Günün beşinci videosuyla da karşınızdayım. Benim için beşinci video, sizin için kaçıncı video olarak yayınlayacağım bilmiyorum. Bu videoda sizlerle birlikte Brawl Stars Brawl... Bu videoda sizlerle birlikte Brawl Stars videosu izleyeceğiz. Brawl Stars videosu dediğim şey Griff versus bütün karakterler. Bildiğiniz kadarıyla Griff denen adam şöyle bir şey. Şu anda ekrana çıktığımı bilmiyorum. Bir dakika. Planda bir şey düzenleyip geldim. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada bu videoları Onur Bilge isimli kanaldan izliyoruz. Gerçekten eline sağlık. O da bir Supercell yetkilisi olduğu için Griff'i şey yapabiliyor, oynayabiliyor. O zaman videomuza geçelim. Şimdi Griff versus Shelly. Hatta telefonu böyle. Bence Shelly alır. Shelly alır. Shelly. Griff Shelly. Oha. Shelly. Ay tamam tamam. Yakından alamaz. Yakından asla alamaz. Griff Shelly'yi aldı. Oyunun en güçlü karakterlerinden biri Shelly. Nita. Nita'yı da alır yani. Nita'da pek bir şey yok. Nita zaten sevmiyorum. Nita kötü karakter. Griff versus Colt. Bence Colt alır. Bence Colt içinden geçer. Bir de bu karakter ücretsiz arkadaşlar. Herkesi yeniyor. Abi çok istiyorum ya. Ama ben kesin kaybedeceğim. Bull'u yakından alamaz. Evet alamaz yakından. Bull'u biliyoruz. Oyunu kaç senedir oynuyoruz. Ah zaten bu kim ki ya? Direkt aldı. Jesse'ye zaten alır. Baksana bin yedi yüz doksan canında kaldı. Helal. Griff versus tamam lan. Brock kimmiş? Brock zaten alırsın da içinden de geçersin. Bir de Griff'in çok tatlı bir suratı yok mu? Ama o Brock'un yıldız gücünden kalan ateşi onu öldürürdü. Lan Dynamike'ın bombası patlayana kadar Dynamike kalmaz lan. Ama aslında hesaplaşmada Dynamike Griff'i alır bence. Böyle zaten saklanır bir yere, girer bir yere, pat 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 diye alır. Burada bu, bu alır mı bu? Bu oha, şu ana kadar kimseyi öldüremedi Griff. Griff versus Tick. Aman Tick kim lan? Tick'in bombaları patlayana kadar zaten. Baksanıza bir hasar alamadı şu an Tick'ten. sekiz bit sekiz bit. Ben aslında ilk başta Griff'i sekiz bit skin'i sandım. sekiz bit'te çok benziyorlar. Zaten fotoğrafları da çok benziyor ama sekiz bit aldı, şaşırtıcı. Em, ama uzaktan Emz alır. Evet, biraz daha uzağa gidin. Şu anda Griff alır. Griff alır. Tamam Griff alır da. Ee, şimdi biraz daha uzağa gidin. Gitmediler. Adaletsizlik. Sütü, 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 süt. Süt içelim, sütü olalım. Sütüyü de aldım. Şu anda kaç kişi alamadı? İki kişi alamadı. sekiz bit El Primo. El Primo'nun canı yüksek, alamaz El Primo. seksen dört canlı kaldı ama hesaplaşmada alır diye düşünüyorum.
Barley zaten Barley alamaz. Zaten hiçbir şekilde Barley alamaz bu maçı. Bu arada ben de sizlerle birlikte ilk defa izliyorum. Yani sonradan demeyin.
Ulan bu rol yapıyor falan ben.
Ben rolcü değilim. Poco'yu da alamaz. Ama Poco sağlık bassa belki. Belki Poco'nun aksesuarı ve ultisi dolu olsaydı bence Griff'in içinden geçebilirdi. <coughs> Rosa alır, Rosa alır. Ee, Rosa. Rosa'yı da alıyor. Bu ne biçim karakter be? Geldiği gibi alırsam sizlere de videosunu çekiyorum. Bu kim? Ha. Rico. Bayağı sevdim karakteri ya. Herkese ol içinden geçiyor. Video kaç dakikaymış? Daryl var şimdi de. Daryl'ı da aldı. Penny'yi alırsın kardeşim de. Alır alır alır. Alır ama Penny'nin önünde bir düşman daha olsaydı böyle yan yana kapışsalardı takımlı maçta. Bence Penny alırdı. Carl'ın şeyi dönene kadar böyle zaten. Yak yak alır alır tamam. Jesse, Jesse, Jesse var sırada. Jesse. Bu arada ben size göstereyim. Ben böyle izliyorum. Burada da kamera kullanıyorum. Önem veririm. Yemek sepeti ye en iyisini. Yemek sepeti reklam çıktı. Şimdi ne var? Griff versus Piper. Pipe uzaktansa Piper. İyi de burada Piper'a hiç şans vermemişler ki. Piper. Aha bakın şimdi uzağa geçtiler. Ben şimdi uzaktan alır mı ki? Yorumlara yazın bakın. Şu anda videoyu dondurdum ben. Gidin yorumlara yazın. Piper mı alır, Griff mi alır? Yorum attığınıza göre başlayalım. Piper aldı. Piper yazanlara kalp atacağım ve yanıt olarak da kalp atacağım. Pam, Pam alamaz. Pam alamaz. Pam'in zaten vuruşları şu. Pam aldı. Griff, Griff. Griff dokuz yüz dokuz bak tek vuruşta üç tane dokuz yüz alıyor da. Frank de fena değilmiş. Bibi, Bibi, Bibi. Efsanevileri ne zaman geçeceğiz? Bibi Bibi belki ittirseydi şansı yok, şansı yok. Uzak mesafeden de. Bir de Griff'in menzili kafam kadar. B, B'nin ikinci vuruşu yetişir mi? İkinci vuruş yetişseydi bak alırdı belki. Uzaktan birazcık alırdı belki ama. Nani. Nani? Nani de son zamanlarda çok güçlü, beni deli ediyorsun Nani. Kim aldı? Griff aldı. Griff aldı diye gördüm. Edgar alır. Edgar alır. Mesafeye göre. Edgar alırsın Beka. Edgar'ı bile aldı. Edgar kim düşünsenize. Edgar bayağı iyi. Belki ulti falan kullansaydı Edgar alırdı da. Mortis.
Mortis'i de al. Vallahi Griff'le oynamak çok istiyorum ya. Tera, Tera, Tera. Tara mı, Tera mı? Bilmiyorum da. Griff de hepsini sekiz yüz dokuz yüz canla alıyor. Psikopat ya. Ya Gene alır. Gene zaten kötü karakter ya. Ama Griff'in resmini sağ altta görüyorsunuz ya, ne kadar kötü. Resmen böyle. Bunun cosplay'ini yapmamalıydım. Max, Max ne kadar şey duruyor orada şirin. Şimdi ne oluyor? Abi bunlar ne böyle? Tamam, zaten fazla karakter kalmadı. Ben birazcık geçireyim buradan efsanevilere. Geçireyim mi? Bayağı sür efsanevi kısmına geliyorum. Tamam tamam. Geldik şimdi, birkaç tane şeyden sonra efsaneviler geliyor. Squeak versus falan atıyorlar işte burada. Tamam. Ev Spike. Spike'a Spike alır. elli altı canlı. Crow alamaz. Crow'un şansı yok zaten. Crow bayağı kötü bir efsanevi ya. Leon mesafeye bağlı. elli altı canlı. Sandy. Sandy alamaz. Sandy çünkü yakından. Sandy uza- biraz uzaktan vursaydı alırdı. Aa şey alır Amber. Amber alır. Amber. Amber'ı biri yeniyorsa biz ne yapalım artık? Bu ne? Gale kimmiş lan? İyiymiş. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Kuru kuru bay bay dedim lan. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.